Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Şimdi yeni bir videoya daha geliyoruz. Bugün Clash of Clans'ta sivilya savunması nasıl biter diye, yani nasıl geçilir diye göstereceğim. Bekliyoruz. Şu an bağırmıyorum çünkü saatin tam yedisi yedi yedi saatin tam yedisi yedi anan yok. Neyse. Ben keseceğim bu videoyu. Yani sadece sivil iki tane yirmi iki tane taş harcamam gerekmiyor yani. Bakın arkadaşlar şöyle yirmi bir tane barbar, otuz tane bu, altı tane dev, on bir tane de balon. Klan kalesinde de bulunsun yani. Bu kadar yeter bize. Hazırsanız başlıyoruz. Hayır. Yanlış yer. Bakın arkadaşlar, burada havanın olmadığını fark ettim. O yüzden balon götüreceğim. İlk olarak İşte böyle geçiriyorlar arkadaşlar. Arka plandaki müzik olacaktır ama benim sesim duyulsun diye yapıyorum. Şimdi pop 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 bir daha bir daha, evet. İşte böyle geçecekti arkadaşlar. Ondan sonra oha paraya bak. Oha! Benim arkadaşım ya hileci ya başka biri işte. Klanı görüntüle demeyeceğim. Ziyaret edeceğim. Tamam mı? Ettik. Ya bu, bu nedir arkadaşım? Bu dünyaya zarardır. Türkiye işte bu yüzden gelişmiyor. Bu olmasa, şimdi bak şunlar olmasa Türkiye gelişecek. Burada Tayyipler. Burada Kılıçdaroğlu. Buradaki ben. Evet arkadaşlar, Türkiye o yüzden böyle gelişmiyor. Türkiye'nin gelişmesi için bu hesabı kapatması lazım. Kanalıma abone galiba. Abone olursa da olsun, bir şey değişmez. Bir tane klan gördüm. Ee, bakamam yani. Bir tane klan vardı. Aha. Şu klan bak, Çin klanı. Bu klan hileli ya. Ya bak şimdi. Dördüncü seviye belediye binam varken altıncı seviye top yapamazsın. Yani hile. Ve altın depo üç tane olması lazımdı. Değildi, şaka yaptım. Ve klan kalesini asla ikiye yükseltebilir. Ama işte şu hileye bakınız. Bu nedir lo? üç tanesi sen nerede aldın? Neredeydin? Nerede yaptın yani? Hiledir arkadaşlar bu klan. Her şey hile. Bir de bu klanın lideri. Döverim ben bunu. İşte onun için diyorum ki hile yapmayın. Hile yükleseniz de yüklemeyin. Yani yükleyecekseniz de hilelere saldırın. Hilesizlere saldırmayın yani. Size tavsiyem sekizinci belediye binasına kadar bu kara iksiri boş verin. Ben boş verdim. Sadece kırk iki tane vardı. Birini alabildiler ezikler. Ve ilk önce yapacağınız şey yedinci binada yedinci seviye top. ikinci seviye bunlar. Bunları ellemeyin daha. Bunları sonra. Sonra da okçu kulelerini yükselteceğiz diye. Yapacağınız tek şey bunlar. Herkese herkese görüşürüz. Böyle de bir dakika. Hemen şu savunmaya da bakalım.
Şeye bakacağız sivilce savunmasından sonra onu da başka bölüm yaparız diyorum. Çünkü ben sadece sekiz dokuz dakika çekiyorum ve eve baskın yaptılar. Bekleyin.